Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi zombi köpek balığını arkadaşlar alacağız. Bir önceki bölümde biliyorsunuz o atomik köpek balığını almıştık. Bunu da izlemediyseniz kanalda videosu var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir videoydu. Bu videoda da zombi köpek balığını alacağız arkadaşlar. Hanemize yeni bir köpek balığı daha ekleyeceğiz. Hızı görüyorsunuz 331, ısırığı 403, itici gücü de 265 arkadaşlar. Güzel. Megalodon'u böyle modifiye etmişler arkadaşlar. Zombileştirmişler. Aynı Megalodon'a benziyor. Bakın Megalodon'un aynısı. Neyse ben beğendim ama gayet güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim etrafını. Bakın gözleri bu aynı zombiye benziyor. Bakın. İyi yani, benzetmişler. Tam zombi köpek balığı arkadaşlar. Şurada da kocaman bir ısırık var. Ne ısırdıysa buraya hayvan gibi. Neyse. <laughs> Evet, şöyle bir bakalım özelliklerine arkadaşlar. Şurada yanında gördüğünüz küçük yavru da atomik köpek balığı yavrusu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Düşman köpek balıklarını ısırdığında onları zombi uşaklar haline getirir. Zombi uşaklar aynı anda 3 taneye kadar bulunabilir ve evcil hayvanlar gibi davranır. Öldüğünde patlayarak çevresindeki her şeyi yok eder diyor. Özelliği de gayet iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen 600.000 altını basalım. Ve aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombi köpek balığı. Mükemmel bir köpek balığı arkadaşlar gerçekten. Şöyle hemen oynayalım hocam. Hiçbir şekilde yükseltmeyeceğim. Klasik Pasifik Islands'a girelim. Siz de kanala mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok Hungry Shark World için like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, mega altına hücumla başladık. Güçlendirici aldığım için. Bakalım zombi köpek balığıyla ne yapacağız. Bu arada gayet iyi başladık arkadaşlar. Hızı iyi, itici gücü de iyi, idare eder şimdilik. Bakalım şu geçsin de iyice anlarız. Evet. Isırığı gayet iyi, hızlı yiyor arkadaşlar avlarını. Hadi bakalım itici gücüne. Zombileşti. Ne zombileşti lan? Ha evet, yanında köpek balıklarını zombi yapıyor arkadaşlar. Evet, köpek balıklarını da zombi yapıyor. Bakın bakın. Karaya çıktı psikopat. Oha, mükemmel değil mi? Ben bu özelliğini bilmiyordum arkadaşlar. Bakın yanındaki köpek balığını zombi yapıyor. Oha be, çok iyiymiş lan bu. Atomik köpek balığından bilmiyorum, biraz iyi gibi geldi ama gayet iyi bu arada öyle yapması. Kaplan köpek balığını şey yaptı lan, bildiğin zombi yaptı. Oha.
Buralarda da kaplan köpek balığı çok yaşıyor. Gayet iyi bu arada. Delik fobisi olanlar arkadaşlar bu köpek balığını kullanmasın. Yani deliklere takıntılı olan arkadaşlar. Her yerde delik çünkü bu köpek balığının. Yani öyle takıntısı olan arkadaşlar da vardır belki. Her tarafı delik yani. Delik delik çürümüş etleri. Neyse, zombi yani sonuçta. Haydi bakayım, bismillahirrahmanirrahim geliyor. Ah, hayır. Oy, öleceğim diye korktum. Hayır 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 hayır. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Oy, canım azdı var ya, tek atardı arkadaşlar. Bu arada büyük beyazı da zombi yaptım. Ben orada ısıracak sandım ya. Büyük beyaz bakın köpeğim gibi arkamda geziyor. <laughs> Büyük beyaz. Büyük beyaz takip et beni bro. Kırıl lan. Yani kırıl. Biraz küçük geldi arkadaşlar. Acaba seviyesinden değil mi? Aynen. Seviyesi düşük arkadaşlar onun için. Küçük geldi bana biraz. Seviyesi büyüsün daha hayvan gibi olur. Bu arada köpek balığı çok iyi. İtici gücü, hızı gayet iyi arkadaşlar. Yani 600 bin lira veriyoruz. Gayet yani iyi olması normal yani. 600 bin altın veriyoruz. Yani boru değil yani. Şöyle gidelim. Kanka bana bir saldırmasanız olur mu? Alo. Bana saldırmaya mı çalışıyorlar? Belli de değil ne yaptıkları ya. Tamam ben şöyle gidiyorum. Tamam kanka kanka. Benden uzak durun. Bak kafamı karıştırıyorsunuz bazen. Isırmaya falan çalışıyorlar sanıyorum ya. Biraz köpek balığını yeni... Lan dur. Köpek balığını yeni aldım ya arkadaşlar. Onların benim askerlerim olduğunu yani tam kavrayamadım yani. Alışamadım. Kavradım da alışamadım. Şöyle dur dur, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Evet. Neyse, sıkıntı yok. Elması bastık hocam. Şöyle yukarıya gidelim. Bu. Şöyle çık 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 çık. Hayır hayır hayır, hayır. Dur. Dur. Tamamdır, okey. Şunları ye hocam. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye hadi bakayım. Ye hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Uf. Mükemmel. Hayır. Hayır. Dur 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 kanka. Niye öldürdünüz hemen beni? Hainler. Dur şöyle biraz dibe giriyor. Abi niye bu köpek balığı büyümüyor ya? Çok küçük ya. Biraz büyüsene kanka. Biraz büyümen lazım. Şunları bir yiyeyim de biraz büyü. Level atla, bir şeyler yap, büyü yani.
Büyümen lazım. Evet, şunları şey yaptık. Bu maçtan arkadaşlar kazandığım parayla bunu yükselteceğim. Bakalım paranın sonuna kadar yükselteceğim. Ne kadar yükselecek? Biraz itici güç verelim. İtici gücü gayet iyi, yeterli ama bir tık daha iyi olması lazım. İtici güç hepsinden basalım işte. Şöyle gidelim. Gel hocam. 20.000 lira topladık şimdi. Gayet iyi. Şöyle şuradan gidelim. Bunları da ye hocam. Hayırdır birader. Şu kırmızı deniz analarını yiyemiyor ya. Bak değdim kırmızı deniz anasına. Öldüm. Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Değdim öldüm. Abi bu ne ya? Öldürecek de az kalsın. Yani canı yüksek olmasa arkadaşlar ölmüştüm. Neyse çok önemli değil. Şöyle gidelim. Atomik köpek balığı yiyebiliyor onları bu arada. Bu yiyemiyor. Evet, zombi patladı. 500 puan diyor arkadaşlar. Gayet iyi. Bu patlatabiliyor yani kendisini gördüğünüz gibi. Neyse çıkalım. Bakalım toplam kaç bin? 22 bin mi topladık? Altın. 20 bin. Biraz geç geliyor arkadaşlar kastığı için. Sorun değil. Bir itici gücünü yükseltelim. 5000 daha verdik. 7.5. Şunları da bastım. Tamam, okey. Gayet iyi yükselttik bence. Şöyle let's go bakalım. Bu elde ne yapacağız? Şimdi biraz daha iyidir. İyi olmuştur yani yükseltince. Evet, zombi köpek balığım bu be. Biraz büyüdün gibi kanka. Biraz level atlaman lazım. Biraz daha level atla yani. 7 6 level miydi? 5 level miydi? Neydi şu anda? Bakmadım, hiç dikkat etmedim oraya ya. 4 level'dı büyük ihtimal. Neyse. Level çok önemli arkadaşlar. Büyük olması köpek balığının önemli yani. Gemilere falan tek atarsınız. Şöyle yiyelim. Boom. Bir zıpla lan. Dur bir dakika, senin aklını alacağım ben. Iıah. Güzel. Dur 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 kanka. Sakin ol. Değmemem. Aga be. Değmemem lazımdı. Neyse değdik artık. Şöyle şunları da yiyelim. Damla balıkları. Böyle sert kaya, mert kaya. <laughs> Zombileştir kanka bunları. Bak seni zombileştiririm ha, adam ol. Beni kuyruğumdan ısırıyor. Zaten her yerimi ısırmışlar, yemişler. Lanet olasılar ya. Beni ısırmaya çalışıyor bir de küçücük haliyle. Küçücüksün sen. Bana bak, kendine bak ya. Adam boyutuma saygı duyar be. Şöyle bir çıkalım. Tamam, bunu zombileştirdik. Karaya çıkacağım kanka.
Evet, mükemmel. Şunları da bir yiyelim. Büyük beyaz nerede lan? Yanıma gelsene büyük beyaz. Büyük beyaz. Yanıma gel. Yanıma gel. Neyse şöyle gidelim. Oy, tamam, sakin. Sakin. Hayır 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 hayır. Dur dur dur, sakin ol kanka. Kanka sakin ol. Saldırın lan. Saldırın. Saldırın. Boom. Mükemmel hocam. Şöyle gidelim. Şunların da içinden güç. Evet, şöyle şöyle mükemmel. Şöyle bir zıplamam lazım. Okey. Şöyle bir daha zıplayayım. İyi zıplıyor ha bu arada arkadaşlar. Yani Megalodon'a çok benziyor ama rengi gayet iyi. Yapmışlar zombi köpek balığının. Rengini beğendim yani. Mükemmel hocam. Şöyle yiyerek gidelim. Bir altına hücum olsaydı güçlendiriciler bitti büyük ihtimal. Yani güçlendiricilerimiz bitmiş. Ondan almam lazım ya. Kanka beni ısırma artık. Bak sinir oluyorum ya. Beni niye ısırıyorsun? Bunlar dur dur, sakin ol bak. Bana saldırmayın hepiniz. Adam olun, aklınızı alırım. O beyninizi yerim ben, zombiyim. Tamam, bunu zombileştirdim. Evet, öldüm mü? Ölmemişim, tamam. Daha yaşayacak hayatımız varmış. Ben orada öldüm sandım. Bunları yiyerek geliyorum. Ye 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 ye. Ye bro. Ye bro. Ye bro. Ye bro. Ye kanka bunları. Ye, gel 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 gel. Gel. Aa. Aa, gel. Tamam, bunları da yedik. Mükemmel. Mük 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 mük. Hayır. Sakin ol. Ölmemem lazım. Zombileştirdim, okey. Şöyle kanka. Tamam, şu yengeci de yedim. Yedim mi lan ben o yengeci? Evet, yemişim. İlla onu yiyeceğim yani. Lan aşağıya gitsene. Evet. Patladı. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın, çok kastı lan. Niye kastı lan bu kadar? Allah Allah, kasmaz. Neyse. Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda gördüğünüz gibi zombi köpek balığını aldık. Ve oynadık. Gerçekten güzel köpek balığı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da biliyorsunuz robot köpek balığını alacağız. Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.